sekiz Mart, Kadının Bahar Bayramı. Bundan tam yüz üç yıl önce. sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Dünyada ilk defa Kadınlar Günü kutlanıyordu. Sonunda girişimler, mücadeleler sonuç vermişti. Eşitlik bilincine, kadının haklarının korunması çabasına ayrılmıştı. Bugün baktığımızda sekiz Mart'ın seçilme nedeni çok acı bir güne dayanıyordu. Sanayileşmenin gelişmeye başladığı on dokuzuncu yüzyıl. Yıl bin sekiz yüz elli yedi. New York'ta kırk bin kadın dokuma işçisi eşit iş, eşit ücret ve haklarını alma amacıyla greve başlamış, fabrikaya kilitlenen yüz yirmi dokuz kadın çıkan yangında hayatını kaybetmişti. sekiz Mart, bundan böyle yüzyıllardır süren kadın mücadelesinin günü olacaktı. Evet, yüzyıllardır süren baskıya, sömürüye giderek her geçen yıl biraz daha baş kaldırmaya başladı kadınlar. Evde, işte, fabrikada, sosyal alanda. Pek çok konferans, kitap, sayısız öncü el ele verdi, iş ve mesleki eğitim için her alanda kadın erkek eşitliğinin sağlanması için eşit iş, eşit ücret için erkeklerle birlikte kalkınmak ve daha huzurlu bir yaşam için. İstekler bunlardı işte. Ve biz mücadele ruhunu duyarlı kalbinde tutan, sağduyulu, akıllı, çalışkan, koruyucu Türk kadını. Yaptığıyla, yazıp çizdiğiyle, ürettiği, yoktan var ettiğiyle tarihin öznesi olan, kendini yenilemeye ve dönüşmeye gönül verip insan olabilmenin mücadelesini veren. Mustafa Kemal Atatürk'ün biz vermedik, kadınlar kendi haklarını kendileri aldılar diye zerafetle yaklaşıp el verdiği Türk kadını. Milletini kurtuluşa ve zafere sırtında bebeğiyle mermi taşıyarak götüren Anadolu'nun şehit anaları. Bize yolu açan öncü aydınlarımız, bilim insanlarımız, doktorlar, işçiler, emekçiler, öğretmenlerimiz. O kadar çok ve birlikte o kadar güçlüyüz ki. sekiz Mart, adını acı bir günden alsa da önümüz bahar. Bahar özgürlük demek. Adalet Ağaoğlu'nun dediği gibi bir toplumun özgürlüğü kadınların özgürlüğüne bağlı. Kendi arayışının yollarındaki kadınlar yeşermeye, dönüşmeye ve dönüştürmeye devam edecek, devam edeceğiz. Bu baharda, her baharda.